Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz bu çok güzel örgü modelini sizlerle paylaşacağım. Bundan bebek örgülerinde kullanabilirsiniz, battaniye yapabilirsiniz. Çok şık, çok güzel bir model arkadaşlar. Şimdi dilerseniz hemen yapımına geçelim. Ben bir miktar ilmek attım şişime. Şöyle biraz da alt zemin oluşturmak için lastik ördüm. Şimdi lastikten sonra bir ön yüzden bir sıra şöyle düz olarak örüyoruz. Bir sıra düz örelim. Arka yüzde bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Sıra başına kadar, sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyorum. Şimdi modelimin yine ön yüzüne geldim. Burada kullanacağınız diğer renk ipi takıyorsunuz. Şimdi ben kırmızı ip burada kullanacağım. Daha iyi görünmesi açısından ipimi buraya bağlıyorum. Şöyle. Şimdi kırmızı ipimi alıyorum. Beyaz ipimi bırakıyorum. Kırmızı ipimi alıyorum. İpinizin kalınlığına göre şiş numaranızı da ona göre kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ilk ilmeğim kenardan renk geçişi olduğu için örerek alıyorum. İkinci ilmeğimi de düz olarak ördüm. Şimdi önümdeki ipimi ön tarafıma alıyorum. Bu önümdeki ilmeklerimi 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmeği örmeden şişime aktardım. Kırmızı ipimi arkaya aldım. Bir tane düz olarak ördüm. Yine önüme aldım ipimi. 1, 2, 3, 4, 5 tane örmeden aldım. İpimi arka tarafa alarak bir tane düz olarak ördüm. 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmeğimi düz ördüm. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Modelimin arka yüzüne geldim. Arka yüzde ilk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi ters olarak ördüm. Örmeden aldığım ilmeklerimi ipimi arkaya alarak 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimi örmeden şişime geri aktardım. İpimi öne alarak kırmızı ilmeğimi ters olarak ördüm. Ön yüzde düz olan ilmeklerimi arka yüzde ters olarak örüyorum. Şimdi tekrardan 5 ilmeğimi örmeden şişime aldım. İlmeğimi ters olarak örüyorum. 5 ilmeğimi örmeden aldım. Ters olarak ilmeklerimi ördüm. Şimdi modelimin ön yüzüne geldim. Bu şekilde kırmızı ipimi bırakıyorum. Beyaz ipime geçiş yapıyorum. Bütün ilmeklerimi, beyaz ipimi, ilk ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi ilmeklerimizin hepsini düz olarak sıra sonuna kadar örüyoruz. İlmeklerimizi düz olarak örmeden aldığımız ilmeklerimizi, kırmızı renk olan ilmeklerimizi hepsini düz olarak sıra sonuna kadar örelim. Sıranın sonuna geldim. Şimdi modelimin arka yüzüne geldim. Arka yüzde de bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Sıranın sonuna kadar bütün ilmeklerimizi ters olarak örelim. Şimdi modelimin tekrar ön yüzündeyim. Şimdi modelimizi şekillendirmeye geçiyoruz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2, 3 tane ilmeğimi kenar ilmeğimle birlikte 4 ilmek ördükten sonra şöyle modelimin şu kırmızı iplerimin altından şişimi sokarak ilmeğimi şöyle örüyorum. Bu şekilde ördüm.
1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimi ördüm. 6. ilmeğe geldiğimde kırmızı ipin altından geçirerek ilmeğimi bu şekilde örüyorum. 5 tane ilmeğimi örüyorum. 2, 3, 4, 5. 6. ilmeğe geldiğimde kırmızı ipin altından girerek ilmeğimi burada düz bir şekilde örüyorum. 4 tane ilmeğimi ördüm ve modelimin arka yüzüne geldim. Burada bütün ilmeklerimizi ters olarak sıra sonuna kadar örelim. Modelimin tekrar ön yüzüne geldim. İlk modelimizi kurmuş olduk. Şimdi tekrar kırmızı ipimi alıyorum. Kırmızı ipimi aldım. Kenar ilmeğimi örerek başlıyorum. Renk geçişi yaptığımız için. Burada hemen ipimi ön tarafa alıp 1, 2, 3 tane ilmeğimi burada yarım motif oluşturuyoruz. Örmeden aldım. Buradaki ilmeğimi düz olarak ördüm. 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimi örmeden aldım. Önümdeki ilmeğimi düz olarak ördüm. Buradaki toplama ilmeklerimizin tam üzerine denk geliyor. 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimi örmeden aldım. 6. ilmeğimi örerek düz bir şekilde örerek alıyorum. 1, 2, 3 ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bu şekilde. Modelimin arka yüzüne geldim. Arka yüzde ilk ilmeğimi şu şekilde örmeden aldım. İpimi arkaya alarak örmeden aldığım ilmekleri tekrar örmeden alıyorum. Kırmızı ipimi ters olarak örüyorum. 5 ilmeğimi tekrar örmeden şişime aktarıyorum. Kırmızı renk ipimi ters olarak örüyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim.
Son ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi kırmızı ipimizi bırakıp tekrar beyaz ipe geçiyoruz. Bu şekilde beyaz ipimle şimdi bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Bütün ilmeklerimi düz olarak sıra sonuna kadar örüyorum düz bir şekilde. Arka yüze geldim. Arka yüzde ilmeklerimin hepsini ters olarak sıra sonuna kadar örüyorum. Yine modelimin ön yüzüne geldim. Burada şimdi yine modelimizi şekillendireceğiz. İlk ilmeğimi örmeden şişime aldım. 1, bir ilmeğimi ördükten sonra ilmeğimi alttan geçirerek sıradaki ilmeğimi düz olarak ördüm. Burada 5 ilmeğimi ördükten sonra alttan geçiriyorum. Birlikte ördüm. 1, 2, 2, 3, 4, 5 ilmeğimi ördüm. 6. ilmeğimi kırmızı ipin altından geçirerek örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimi ördüm. 6. da kırmızımın altından geçirerek ördüm. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bu şekilde arka yüzde ilmeklerimizin hepsini ters olarak örüyoruz.
Modelimiz bu şekilde devam edip gidiyor arkadaşlar. Şimdi tekrardan ilk modeli kurduğumuz gibi 2 ilmeğimizi kırmızı ördükten sonra 5 ilmeğimizi örmeden alıp bir ilmeğimizi düz örüyoruz kırmızıyla. 5 ilmeğimizi örmeden alıp bir ilmeğimizi kırmızıyla düz örerek bu şekilde ilk sıranın şeyini yapıyoruz, tekrarını yapıyoruz. İlk sıradaki gibi. Daha sonraki sırada da burayı yarım yapıp diğerlerini tüm model kurarak bu şekilde devam edip gidiyor arkadaşlar. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar.